Sana alkış yok anca finger snap.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün beraber son konumuz olan anlatım bozukluğu konusunu işleyeceğiz. Sizin için başlıklar altında inceleyeceğim. Başlıklara ayırdım tek tek. Hepsini işinize yarayacak şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız derse geçelim. Ben size konuyu anlatacağım, örnekleri vereceğim, taktikler vereceğim. Siz ama yine de aşağı biz PDF'leri bırakıyor oluyoruz. PDF'e girip oradan da bakın. Çünkü biliyor musun adı altında zaten tek tek size hem taktik verdim hem de söyleyeceğimden daha çok da örnek bıraktım. O yüzden girip kendiniz de ben anlatırken takip edebilirsiniz. Bunun da bilgisini verdikten sonra derse geçebiliriz. Şimdi anlatım bozukluğuyla başlıyorum. İlk öge eksiklikleriyle başlayacağım. Öge eksiğinden bahsedeceğim. Ne oluyor öge eksiği? Cümlede kullanılması gereken bir öge bulunmamasından dolayı yol açan anlatım bozukluğu. <clears throat> Bunun için bütün ögelerin tek tek eksik olduğunda nasıl olduğunu göreceğiz. İlk özne eksikliğiyle başlıyorum. Özne eksikliğinde size bir taktik olarak şunu söyleyeceğim. Cümlede tüm öznelerin belirli olması lazım. Açık şekilde görebiliyor, anlayabiliyor olmamız gerekiyor. Buna dikkat ederseniz daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi hemen örnek veriyorum. Çünkü bu konu biraz daha böyle örnekler üzerinden ilerleyerek konu anlatımından ziyade daha anlaşılır oluyor. Kimse yanıma gelmiyor, bekliyor dedim. Bak cümlem bu. Kimse yanıma gelmiyor, bekliyor. İlk cümlemin öznesi var. Gelmiyor, gelmeyen kimse. Şimdi bekliyor derken bu eylemi yapanlar kim? Bak cümlede verilmemiş. Bu neye sebep oluyor? Özne eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğuna. Burada ne demesi gerekiyor? Kimse yanıma gelmiyor, herkes bekliyor demesi lazım. Herkes söylenmediği için özne eksikliğinden dolayı bir anlatım bozukluğu var. Bir örnek daha vereyim. Evin duvarlarını boyadık, çok güzel oldu dedim. Şimdi ne boyadın? Evin duvarını boyadın. Peki çok güzel olan ne? Bak söylemedi. Bu yüzden anlatım bozukluğuna yol açtı. Ne demesi gerekirdi? Duvarlar çok güzel oldu demesi gerekirdi. Yani öznemizi her iki cümleye de eklememiz gerekir ki anlatım bozukluğuna yol açmayalım. Tamam, özne de bu şekilde oluyor. Peki yüklemde nasıl oluyor? Yüklem eksikliğine hemen örnek veriyorum. Suyu az, çayı hiç içmem dedim. Şimdi çayı içmezsin de suyu az, yüklemim nerede? Suyu az içerim, çayı hiç içmem olması gerekirdi. Kardeşim parkta, ben de arkadaşıma gideceğim. Kardeşim parka, ben de arkadaşıma gideceğim dedim. Şimdi kardeşim parka dedim, yüklemim nerede? Kardeşim parka gidecek, ben arkadaşıma gideceğim. Yani iki yüklemim de olması gerekir. Olmazsa zaten söylerken de siz bir anlatım bozukluğu olduğunu anlayabiliyorsunuz. Peki nesne eksikliği, hemen bunun da Önce konuyu anlatmadan, örnek vermeden önce taktiğini söylüyorum. Genelde onu, onları, seni ifadeleri kullanılmamasından kaynaklı eksiklikler olur. Yani nesne eksikliği işte nerede var dendiğinde ya da eksikse onu, işte onları, seni kelimeleri eksik olduğu için olabiliyor. Hemen örnek veriyorum. Öğrenci kağıda notlar yazardı, güzelce saklardı dedim. Şimdi notlar ne yazardı? Notlar da neyi saklardı? Nesne yok bak, güzelce saklardı demişim. Sakladığı şeyi söylememişim, nesne eksik. Ne demem lazım? Onları güzelce saklardı demem lazım. Onları kelimem, nesnem eksik olduğu zaman anlatım bozukluğu olur. Ya da çocuklara hikaye anlatır, eğlendirirdi. Kime eğlendirirdi? Bak nesnem eksik, onları eğlendirirdi demem gerekir. Ya da çocukları eğlendirirdi demem gerekir. Bu şekilde nesnenin orada olması gerektiğini de dikkat edin. Yer tamlayıcısı eksikliği ne şekilde ona bakalım. Onda da ona, bize, size, sana gibi kelimeler eksik olduğu için genelde bu yüzden kaynaklanıyor anlatım bozukluğu. Yani dolaylı tümleç hangisinde eksik derse bu kelimelerin olmadığı dikkat çeker. Deneyimlerini benle paylaşır, önem verir. Önem verdiği kim? Bak anlatım bozukluğuna sebep olduğu dolaylı tümleç yok. Sana önem verir, bana önem verir. Bak söylememiş. Bu cümlede ne olması gerekiyor? Deneyimlerini benle paylaşır, bana önem verir demem gerekir. Orada dolaylı tümlecin bana söylenmezse anlatım bozukluğu olur. Dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı. Sana inanıyorum ve güveniyorum. Sana inanıyorum, sana güveniyorum demem lazım ki doğru şekilde olsun. Zarf tamlayıcısı eksikliğine bakalım. Bebekleri çok sever, sürekli ilgilenir. Kimlerle ilgilenir? Onlarla ilgilenir. Bakın onlarla kelimesi orada olması gerekiyor ki anlatım bozukluğu yaşanmasın. Her zaman düzenli çalışırım, plansızlık yapmam. Bak her zaman düzenli çalıştığını söylemiş de ne zaman plansızlık yapmadığını söylemiş mi? Söylememiş. Bu anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğunu düzeltmemiz için ne dememiz gerekiyor? Hiçbir zaman plansızlık yapmam. Yani her zaman düzenli çalışırım, hiçbir zaman plansızlık yapmam demeniz gerekiyor ki zamanı da ikinci cümlede de belirtin ki eksiklik olmasın. Tamam. Öge eksiklikleri bu şekilde. Peki başka hangi çeşit anlatım bozukluğumuz var? Bir de çatı uyuşmazlığı var. Burada da bilmeniz gereken şu. Etkense etken, edilgense edilgen olması gerekiyor. Yani cümle etken başladıysa etken bitecek, edilgen başladıysa edilgen bitecek. Buna dikkat edin. Bak tüm hazırlıklar yapılıp yola çıktık.
yapılıp yola çıktık. Şimdi anlatım bozukluğunu görüyor musunuz? Tüm hazırlıklar yapılıp yola çıktık. Biri edilgen, biri etken. Ya tamamen edilgen ya tamamen etken olması lazım. Bu cümlenin doğru şekli nasıldır? Tüm hazırlıklar yapılıp yola çıkıldı. Ya tamamen edilgen ya da tüm hazırlıkları yapıp yola çıktık. Ya tamamen etken olması gerekirdi. Bir diğer uyumsuzluğuma bakıyorum. Özne yüklem uyumsuzluğundan dolayı anlatım bozukluğu olabiliyor. Burada da şimdi olumluysa hepsi, herkes gibi kelimeler, olumsuzsa kimse, hiçbiri gibi ifadelerin kullanılması gerekir. Hemen şimdi bunu da başlıklar altında inceleyeceğiz. Özne yüklem uyumsuzluğunu. İlk başlığım kişi bakımından uyumsuzluk. Şimdi öznenin ben ve sen, ben ve o, ben, sen ve o şeklinde kullanımlarında yüklemde birinci çoğul şahıs olması lazım. Yani biz. Yüklemimin biz olması lazım. Hemen örnek vereyim, kafanızda otursun. Sen ve ben buluşup gidelim. Bak sen ve ben gidelim, yani biz gidelim demek istiyorum. Ada ve ben birlikte yürüyoruz. Biz yürüyoruz demek istiyorum. Yani yüklemimin ne olması lazım? Çoğul olması lazım. Birinci çoğul olması lazım ki kişi bakımından bir uyumsuzluk yaşamayalım. Şimdi tekillik çoğulluk bakımından baktığımız zaman bilmeniz gereken bir şey var ki o da özne insan değilse öznede çoğul eki olsa bile yüklemim tek olur. Bakın bunu bir yerlere hemen notlar edin, yazın. Öznem insan değilse özne çoğul olsa dahi yüklemim tekildir. Öznem insansa yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir duruma göre. Şimdi hemen örnek veriyorum. Çocuklar bağırarak konuşuyor. Öznem insan mı? İnsan. Çocuklar bağırarak konuşuyor demişim. Bağırarak konuşuyorlar da diyebilirim. İnsan olduğu için tekil de olabiliyor, çoğul da olabiliyor. Bir problem yok. Fakat kuşlar sabah ötüyor. Bak kuşlar dedim. Çoğul eki kullandım ama yüklemime bak sabah ötüyor. Neden? İnsan dışı. Şunu yaparsa anlatım bozukluğudur, hatadır ki bunu da şıklara koyabiliyorlar. Düşmeyin, dikkat edin. Kuşlar sabah ötüyorlar dersem, yükleme çoğulluk getirirsem, kuşlar sabah ötüyorlar dersem anlatım bozukluğu. Çünkü insan dışı bir varlıkta ne dedim? Yüklemim tekildir dedim. Buna dikkat edin. Bir de ek eylem eksikliğim var. Ek eylem eksikliğimde dimiş ise biliyorsunuz ek eylemim var. Bunlar eksik olduğunda ek eylemde eksiklik ve anlatım bozukluğu sebebi. Çocuk istekli ama çalışkan değildi dedim.
Şimdi çocuk istekli ama çalışkan değildi. Bak ikinci de değildi dedim. İlkindeki yüklemde istekli değil, istekliydi olması gerekir. Çocuk istekliydi demem gerekir. Yani ben ne demişim? Çocuk istekli demişim ama çalışkan değildi demişim. Ne demem gerekirdi? Çocuk istekliydi ama çalışkan değildi demem gerekir. Buna da dikkat edin. Peki bir de anlam belirsizliğinin yol açtığı nedenler var. Anlam belirsizliğinin nedenlerinden biri virgül eksikliğidir. Şimdi virgülüm eksikse cümlede virgül yanlış yerde kullanılması ya da hiç kullanılmamasından kaynaklı farklı anlamlara gelebiliyor. Yani biz anlayamıyoruz. Tam olarak özne kim, kim tarafından oluyor, bir anlam karışıklığı oluyor. Şimdi hemen size örnek vereyim, anlayın. Genç kadına güler yüzle baktı dedim ve genç kadınadan sonra virgül getirdim. Genç kadına dedim, virgül koydum, güler yüzle baktı dedim. Şimdi burada bir anlam karışıklığı var. Genç biri kadına mı güler yüzle bakıyor? Genç kadın mı birine güler yüzle bakıyor? Virgülü yanlış yere koyduğumuzdan dolayı bir anlam karışıklığı var. Virgül nerede olabilir? Virgül ya genç diyeceğim, virgülümü atıp kadına güler yüzle baktı diyeceğim. Ya da genç kadına güler yüzle baktı diyeceğim. Yani virgülü getirdiğim yer önemli ki anlam karışıklığı olmasın. Bir de zamir eksikliğinden kaynaklı var. Şimdi cümlede zamir, yani o, onlar, sen, biz gibi zamirler kullanılmaması eylemi yapan kişinin kim olduğunu tespit etmekte zorlaştırıyor bizi. Bir netlik olmuyor. Hemen örnek veriyorum. Sınavdan sonra amcasıyla buluştu. Ya tamam da kim buluştu? Amcasıyla buluşan kim? O mu? Ya da biri mi? Ne demesi gerekirdi? Mesela o sınavdan sonra amcasıyla buluştu ya da Ayşe sınavdan sonra amcasıyla buluştu. Kim olduğunu, zamirimizin kim olduğunu belli etmemiz gerekir. Bir de tamlanan yanlış kullanılması var. Tamlananın yanlış kullanıldığı yerler. Bir cümlede isim veya sıfat tamlamasının yanlış bir şekilde kurulması veya tamlama ögelerinin eksik kullanılması durumu vardır. Bu da yine iki başlık altında inceliyoruz. Şimdi tamlayan ve tamlanan arasında bir uyumsuzluk olabiliyor. Neyden bahsediyorum? Birden fazla isim tek bir tamlama bağlanması durumunda tamlayanların hepsi bir tamlanana uyum sağlamak zorunda kalıyor. O kadar çok tamlayan tamlanan dedim ki kafanız karıştı. Şimdi örnekte bunu açıklayacağım ve oturacak. Şimdi tüm siyasi ve ekonomik sorunlar çözüldü dedim.
Bak ne yaptım? Siyasi ve ekonomiyi sorunlara bağladım. Tek bir şeye bağladım. Aslında ne yapmam gerekirdi? Bu cümlenin doğrusu tüm siyasi sorunlar ve ekonomik sorunlar çözüldü demem gerekiyordu. Ben ne dedim? Tüm siyasi ve ekonomik sorunlar dedim. Yani benim siyasiden sonra da sorunlar demem gerekir ki bir anlatım bozukluğuna yol açmayayım. Ya da bir örnek daha vereyim. Sıcak ve soğuk yemek servisi yapılıyordu dedim. Sıcak ve soğuk yemek servisi yapılıyordu derken yemeği ben hem sıcağa hem soğuğa bağlamış bulundum. Ama doğru kullanım nedir? Sıcak yemek ve soğuk yemek servisi yapılıyordu demem gerekirdi. Tek bir tanesine ikisini bağlamamam gerekiyor ki anlatım bozukluğuna yol açmayalım. Tamlayan eksikliğinden kaynaklı bir de var. Ne diyoruz? İsim tamlamalarında işte tamlayan eki in var, im var gibi cümlede kullanılmamasından kaynaklı ne yapıyoruz? Anlatım bozukluğu yapabiliyoruz. Destan en uzun zaman dilimlerini anlatan bir tür olduğunu düşünürler dedim. Bak. Destan en uzun zaman dilimlerini anlatan bir tür derken benim neyim eksik? In ekim eksik orada ve anlatım bozukluğuna yol açtım. Ne demem gerekiyordu? Yazarların çoğu destanın en uzun işte zaman diliminde anlatan tür olduğunu düşünüyordu demem lazım. Yani orada bir ın ekim eksik olduğu için ben ne yapıyorum? Bir tamlayan eki eksikliğinden anlatım bozukluğuna yol açabiliyorum. Bir de ek fazlalığı ya da eksikliği durumum var. Eklerden kaynaklı. Gereksiz yere ek kullanıyorum ya da işte gerekli bir eki kullanmıyorum gibi. Ona da örnek vereyim. Şimdi hangi örneği vereyim size? Bakıyorum hemen. Bütün gün telefona bakmamasının nedeni hayatın sıkıcılığından biraz olsun uzaklaşmak istemesindendir dedim. Şimdi burada, bunun doğrusu bu şekilde midir sizce? İstemesindendir mi derim? Bak gereksiz bir ek kullandım. Burada den haleki çok gereksiz. Doğrusu nedir? Bütün gün telefona bakmasının nedeni hayatının sıkıcılığından biraz olsun uzaklaşmak istemesidir. Yani yüklemim istemesidir olması lazım. Orada bir den haleki getirdiğimde gereksiz bir ek kullanıyorum. Anlatım bozukluğudur. Hemen ek eksikliğine bakalım bir de. Gerekli bir ekin kullanılmamasından kaynaklı. Örnek veriyorum. Şimdi senin kitabını okumak istiyorum dedim. Bu cümlede şimdi senin kitabını okumak istiyorum derken doğru kullandım, doğru verdim. Çünkü size ilk böyle bir söyleyeyim doğrusu gelsin. Senin kitabını okumak istiyorum ama senin kitap okumak istiyorum diyebilir miydim? Böyle bir şey diyemem. Böyle bir ek, eğer ekte eksiklik yapsaydım ne olacaktı? Anlatım bozukluğuna yol açacaktım. O yüzden ekleri kullanarak cümleyi kurmamız gerekiyor.
Bir de bağlaç yanlışlıklarımız var. Bu ne oluyor? Bağlaçları yanlış kullanıyoruz. Ya gereksiz kullanıyoruz ya da yanlış şekilde bağlıyoruz. Hemen onu da örnek vereceğim. Şimdi ama, fakat, lakin gibi eş anlamlı bağlaçları bir arada kullanmamıza gerek yoktur. Şimdi çok çalıştım ama lakin sınavı geçemedim dedim. Ama lakin demenize gerek var mı? Zaten söylerken bile anlıyorsunuz ki burada bir yanlışlık var. Ne demem gerekir? Birini seçeceğim, birini söyleyeceğim. Çünkü zaten aynı anlama geliyor, aynı şeye çıkıyor. O yüzden çok çalıştım ama sınavı geçemedim demeniz yeterli. Eğer aynı türden fazla kullanırsam anlatım bozukluğuna yol açıyorum. Bir de yanlış anlamda kullanılan anlatım bozukluğuna yol açıyor. Yanlış anlamda bağlaç kullanımı nedir peki? Ona da bakalım. Seninle gelirim çünkü vaktim yok. Şimdi seninle gelirim çünkü vaktim yok demek arasında bir zıtlık oldu. Bir sebep sonuç yok ki burada. Ne demem gerekirdi? Seninle gelirim ama vaktim yok demem gerekirdi. Ya da seninle gelemem çünkü vaktim yok demem gerekirdi. Doğru şekilde kullanımı böyledir. Son konumuzdu. Sonuna geldik. Bundan sonra soru çözüm videolarımız olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.